Gerçekten kapattım be.
Eymo ahsen hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Eymen. Evet arkadaşlar, şu an sizlerle birlikte kaçış bir vlog çekiyoruz. Böyle 1, 2, 3, 4'ü geldi. Tuna'yla ikimiz şu an saklanıyoruz. Diğerlerinin ikisi bizi arıyorlar. Hayır, aç aç kapıyı aç kapıyı. Arkadaşlar dördü geldiler. Aşağı arıyoruz. Şu an Tuna kapatmış.
Aşağı inip ne yapacağız?
Gerizekalı niye kapatıyor? O kadar kaçtık. Bir daha değmesin.
Elimle. Kapıyı yapmazsa bozacaksın. İnşallah bozulmamıştır. Çıkıyoruz. Ben bir kere ışıklar gitmişti falan. Kapıyı açıp çıkmıştım.
Kaldık.
Kalmadık.
Oh, kaldık zannettim. Kalbim acıyor anne.
Efkarlı. Aynadan göster.
Annesi.
Ne haber?
Amına koyayım. Emir nerede?
Bilmiyorum. Arkadaşlar bu Kerem.
Aşağı. Bu arada aynı anda hareket edeceğiniz.
Arkadaşlar bu Kerem. Kerem bu. Yanlışlıkla kamerayı kapatmıştım. O yüzden.
Evet var ya, biz kamerayı kapatmışız.
<laughs> Ama montajla birleştirebiliriz. Biz video çekiyoruz. Hatta sen de göster gel.
Evet video. Bak videodayız.
Gel gel. Biz.
Emir nerede? Şimdi Tuna sen bizi bulacaksın.
Bilmiyorum. Niye ben üçünüzü buluyorum? Ya şurada. Haber.
Gelin gelin. En aşağı inelim. Gel.
Niye üçümüzü buluyorum ki ben?
Yakalırsak.
Biri bak duruyor. Bakın arkadaşlar gamer.
Vay.
3 yaşında gamer.
Ya. Gel gel oğlum, ne durması?
Bir şey söyleyeceğim.
Aa,
Biz yakalanmıştık ya.
kapattın mı sen?
Hayır hayır. Biz saklanıyorduk ya. Şimdi yakalayalım işte ikimiz. Böyle böyle kalırsak aynen yedik.
Oğlum kalırsak ne yapacağız? Kerem!
Kerem gelme gelme.
Kerem kalırsak bizi kurtar.
Sen kurtarabilecek misin?
Kalırsak kurtar.
Ha, bağırıyor.
Kaldık. Şaka.
Arkadaşlar çok komik kişi. <laughs> Arkadaşlar hiç komik değildir. Espri yaparım, hiç komik olmaz, haberiniz olsun.
Bu arada var ya, biz 4 dakika videoyu çektik, bu kapattı.
Ya, mal gibi kapattım.
Evet 4 dakikadır onlar bizi yakalıyor.
Evet. Hadi çıkalım biz. Buraları keseyim mi yoksa kalsın mı?
Emir nerede?
Devam et.
Evet arkadaşlar, biz şimdi onları yakalıyoruz.
Evet. Ama bak tableti düşürmeyin.
Bak tableti düşürmeyin. Dikkatli olun. Tamam Emir'e verme bak.
Çok yakın durmayın. Çok yakın tutmayın birbirinizi. Mal gibi de şeyler söylemeyin. Hadi gel.
Asansörde kalırsanız zil var, zile tıklayın.
Sayalım. Ya da kapıyı açmayı tıklayın. Orada.
Evet hadi gelin, biz de 20'ye kadar sana.
Evet arkadaşlar, şimdi salacağım.
Tamam. Tamam.
Tamam. Evet arkadaşlar, Emir'i duydunuz. Şimdi yeniden söylüyorum. Kanala abone olmayı, like atmayı ve güzel yorum yazmayı unutmayın. Şimdi bu Emir koşuyor şu anda. Ben yürüyerek gideceğim. Çünkü bir amacı var. <laughs> Ben şimdi ne yapacağımı biliyorum. Emir gel. Nereye saklanacağımızı biliyorum. Evet arkadaşlar, şu anda D bloğu. Yani bizi bulmak için Instagram'dan yazabilirsiniz. Otur, otur, otur. Otur. Biliyorum pek çoğunuz Brawl Stars oynamıştır. İsterseniz kaç kupa ya da hangi en önemli karakterleriniz varsa hemencik işte yazabilirsiniz. Yani
Geliyorlar. Buldum. Ya. Çok yavaş yere saklanmışsınız.
Ya ne?
Bu saklanıyor, ben üstü. Oğlum siz saklanamıyorsunuz ki.
Bu arada ev challenger geldi. Kes burayı kes.
<laughs> Allah'ım.
35 karakterim var Brawl Stars'ta.
Açtım. <laughs>
27 28 karakter. Açtım var.
16 karakterim var.
Evet.
Açmış.
Oh.
27 28 karakterim var.
Araba dev gibi.
35. Ece geldi arkadaşlar. Arkadaşlar Ece geldi. O nasıl konuşuyor ya arkadaşlar da var.
Ece gel. Bunlar salaklar.
Çok güzel oyun oynuyor hadi. Geç.
Söyledim vlog çektiğimizi.
Bu arada Ece bu arada yakalanmıyor. Yakalamak ve saklanmak mı?
Dur, taş yapacağım gel. Anasını satayım. Aynı şeyi yaptım.
Yani 3-1 yendim.
3 3 2 2 2-0 yeniyordu. Ver. Şimdi sen yapacaksın teşekkür. Emir'le.
Ama yani şey yapalım.
Gel. Olsam mı?
1 1 1 2 1.
3-1 yendim.
Yani
Kerem, Emir ben kaçıyoruz. Siz ikiniz beni yakın. Siz ikiniz bize.
tamam.
Hadi. 30'a kadar sayın.
Ama bak bir dahakine şey yapalım. Bir dahakine siz üçünüz yapın. Çıkan ebe olsun. Ondan sonra
Tamam hadi. Sonra anlat, sonra anlat. Ben anlamadım. Ya Kerem gel.
Ya bu bloktan mı saklanacağız? Sadece bu.
Arkadaşlar Kerem Brawl Stars oynuyor musunuz? Sormuş. Oynuyorsanız bu videoyu beğenin. Çünkü
Oynuyorsanız yorumlara yazın.
Güzel yorum yazın ama.
evet. Evet, kaç şeyiniz var, kaç şeyiniz yok, kaç karakteriniz var, hangileri eksik yazabilirsiniz. Yorum kısmında açacağım.
Benim iki tane Crow ve Sandy var.
Videoyu yükledikten sonra yorum kısmını açacağım.
Koş koş. Hadi asansöre.
Kerem gel asansör. Bulanık gösteriyor.
İşte Emir de buraya saklandığında
Çıkınca bulanık göstermiyor mu yoksa?
ne?
Çıkınca bulanık gösteriyor.
Baksana.
Arkadaşlar bulanık gösteriyor.
Birazcık arkadaşlar.
Abi fotoğraf çekti.
Nereye saklanacağımı bilmiyorum.
Kerem gel. Oğlum bulanık gösteriyor bak.
Biliyorum işte bunları gösterdiğini.
Bakayım.
Tam bir daha sayın o zaman.
Koşun bir daha sonra.
Bir daha sayın.
Tamam.
Bir daha sayın.
Kestim o.
Salak Kerem'i bulamadım.
Kesti, kesti.
Salak açtı.
Evet, Eymen bana tutsana, bana.
Açtı, açtı.
Hadi. Tuna'nın ne yapacağını biliyorum. Asansörü aşağıya çekecek.
Ben o zaman
Aa, salak belli değil. Asansör tıklayacak. Hani bazen aşağı iniyor ya asansör. Mesela nerede istersen. Kerem en üste çık.
4 en üst.
3 3 3'e çık.
Tamam, 3'e çık.
Ya kalırsak var ya. Videoda asansörde kalmak.
Bir dakika.
Kaldık. Aa şaka.
Bir dakika saçların çok...
Kaldık.
Bir dakika Eymen, saçların çok güzel.
Güzel mi?
Evet. Herkes aynadan kendini çekiyor ya.
Annemi hiç kimse görmedi. Annem dış ses. Sadece baş videoda.
Tuna nerede? Tuna! Arkadaşlar birbirinizden ayrılmak yok, bilmiyorlardı. Bir daha saklanacağız. Çıkın 10'a kadar sayın.
20 30.
Hadi çıkın. Burada kal, burada kal, burada kal. Emir üçüncü kata.
Bizim bir üstte.
Bir üste çık.
İkinci kat burası.
Bir üste çık sen. Ben burada. Bir durum olursa buraya gel. Hayır. Hayır. Oğlum çok bulanık gösteriyor lan buraları. Adamın gözü düşüyor. Kapatmadım değil mi? Devam ediyor. Emir. Bekle. Biri kapıyı açtı. Bilmiyor. Gerizekalılar çakallar. Ben sizi yukarıya çıkıyor zannettim.
Evet bak gördüm ama bak. Ben dedim ki ses kastırdım size. Asansörden yapacağız dedim. Kırmasın diye koşuyorum.
Dışarıda oynayın ama. Sıkıntı yok yapmayın burada, hadi bak. Hasta olan vardır, kaç tane vardır, tamam mı? Dışarıda oynayın bak hadi.
Ama biz şu an video çekiyoruz o yüzden.
Tamam ama asansör bak üstünüze bir şey olsa, bir yerinize bir şey olsa.
Kes.
Hadi bak. Tamam.
Arkadaşlar o zaman B bloğa gidiyoruz, tamam mı?
Bilmiyorum.
Arkadaşlar bırakmıyorlar ya. Futbol oynarken.
Son bir vlog daha. Son bir vlog daha çekeceğiz. Gelin. Gelin çabuk. Son bir tane daha çekeceğiz.
Ondan sonra dörde bastık. Ondan sonra dörde çıktık.
Ben Ece, ben Suna. <laughs> Bu arada arkadaşlar isimlerinizi söyleyin.
Ben Kerem.
Ben Tuna.
Ben Emir. Ben Ece.
<laughs> Ben Eymen.
Niye elini kaldırıyorsun?
Ben Eymen. Video girişi gibi oldu. Ama Ahsen yok maalesef.
Ah sen öldü.
Tosi.
Ahsen'in de. Aa, Ahsen'i de çağıralım diyeceğim. Olmaz.
Arkadaşlar bir de şimdi.
Neden biliyorsunuz mu?
Aslan haksızlık yapar.
Çünkü hile yapar.
Ne alaka?
Arkadaşlar şimdi. Ne?
Aslan teyzem nerede?
Bir şey söyleyeceğim. Şimdi Emir, Kerem,
Neden gitti? Kalmak için mi?
Evet.
Eymen siz taş kağıt makas yapın.
Niçin? Emir Kerem taş kağıt makas yapıyor.
Hayır. Ben ekstradan çıkıyorum. Taş kağıt makas yapın, yenenler.
Niye? Ya bu sefer o zaman biz saklandık ya şimdi. Hayır biz yakaladık kesin kazanırız.
Apartmandayız biz hep.
E ne yapacağız? Ama biz video çekiyorduk. Son bir kere daha apartmana girsek. Tamam. Son bir vlog daha çekiyoruz.
Son bir bölüm.
Evet. Son bir bölümde.
O zaman bu sefer biz saklanalım ya Eymen'le.
Ay taş kağıt makasla yine verebiliriz.
Hayır ama yani iki kere bulan olursak çok sıkıcı olur ya.
Tut. Emir tut. Ece zaten tutma. Ha, ben Ece'yle yapmışım. Ben Emir'le yapacağım. Tut Tuna.
Bir dakika Tuna çeksin.
Tuna sen ekstradan saklanıyor.
Tamam.
Tamam, Tuna'nın yanında ben de varım. Ece ve Kerem yapacak. Yenen de güzel olacak.
Ece Kerem yapıyor.
Ay inşallah Kerem gelir.
Tamam.
Ne dedi?
Ay hadi.
Kerem yendi.
Evet.
Yenildim.
3-0. Ay 3-2.
Ne oldu lan?
Yenildin sen. O kağıt yaptı, sen kare yaptın.
2-2 2-2 gel. 2-2 2-2.
Böyle yaptın.
Tamam.
Hayır hayır. Ece hayır 2-1'di. Hayır.
Ben mi yeniyordum?
2-1'di hayır. Ece yendi, şimdi 2-2 oldu.
Tamam. Al.
Ya Kerem çok yeniliyorsun ya.
E ben ne yapayım? Taş kağıt makas değil.
Ece, Tuna ve ben gelin.
Taş kağıt makas değil değilim ki.
Tuna, Ece ve hadi. 30'da 40'a kadar sayın. Buraya. Bizim bloğa. Oğlum neden biz bizim evden su da içeriz?
Ver ben şey yapayım. Arkadaşlar şu an hatta Eymen'in şeyinde işte bloğunda daha çok saklanmalık yer var.
Evet, bizim oradan su içeriz.
Tabi açarlarsa ses veririz de.
Balık kraker de alırız lan. Bizim evde
Ya şey yapalım. O asansörün oraya saklanalım mı?
Evet saklanalım.
Troll yaparım mı?
Troll yaparız la.
Şuraya sak.
O bir sonraki video, bir sonraki video. Bir sonraki video.
Neyi sonra?
Şuraya saklanalım.
Troll. Tabi izledikleri zaman.
Şuraya saklanalım. Olur mu?
Ya, video 16 dakika oldu lan.
Oğlum bence yapmayalım. Ya yuh!
Arkadaşlar yine sinirlendik. Bu mallar yine hemen 30 diye saydılar. Geldim geldim dur. Kaçış bugün çekelim mi?
Evet.
Gel.
Şekilde çekelim. Bir maç da yapalım. Sonra kura çekelim. Arkadaşlar.
Hızlı alacağız ama.
Babam
Arkadaşlar dur. Zemin katı atayım ben buna. Zemin katı atıyorum, asansörde sesler gelir. Şu an kasıyor. Şu an arkadaşlar bir saniye bir tane 17 dakika fazla mı oldu be?
Anne şu an gidiyoruz.
Arkadaşlar bizi buldular. Kısmaz kısmaz.
Oğlum sonra tekrardan bire gel. Sonra tekrardan bire gelelim. Annemiz koyuyor salak.
Doğru. Video 20 dakika oldu, ben nasıl satayım, ne çektik biz be? Çıkıyorlarmış ha.
Dördüncü kata.
Bir.
Şaka yaptım lan.
Dördüncü katta dedik zaten. Ece bir şeyler söyle.
Ne söyleyeyim?
Bir şey.
Bir şey.
Tamam. <laughs> Çok esprik. Sürekli karşımıza çıkıyor.
Su koymuş kola.
Koy.
Sen içecek misin?
Ben içerim. Ben içeceğim.
Bardak nasıl
Ağzına sıçayım. Kessene. Kessene şurayı. Kestirme.
Keşke. Arkadaşlar
Lan biz neden bu kadar asansöre
Gel lan bire gidelim.
bozacağız ha.
Dörde çıkıyorsun. Pardon üçe çıkıyorsun. Niye?
Arkadaşlar. Bakalım. Düşüyordum ha. İnelim mi? Bozduk. Çıkalım çıkalım. Bozduk. Sesimizi duydular. Hayvan gibi koştuk.
Eyvah.
Yapma.
Bana ne ayırttınız?
Ya Emre niye
Var ben kaçacağım diye annemin bayrağını. Son bir tane daha gelin. Taş kağıt makas yapıyoruz.
Son.
Ben kesin çıktım. Sen Tuna taş kağıt makas yap. Burada orada bardağı da koyarız biz. Ece ile.
Ece.
Kerem sen de Emir'le.
Ne? Ben çok oldu.
Yendim. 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 Sen şey.
Tuna ile ben yine çıktık arkadaşlar.
Sen seni baktığından beri.
Bir.
İki şu anda yenilmek yok. 2-0.
Ben bulmayı çok
Aa, hayır öyle bir şey yok.
Ya Eymen 2-0.
Tamam.
Ya adamların elini çeksene Eymen. Niye geri çekiyorsun?
Tamam. 1
3 3 2
Aa, Kerem sen çok kötüsün ya.
Harbi.
3 2 3 1 3 2 3 1 3 2 2 3 1
3 2. Çok güzel bir ortam oldu.
Evet, Kerem, ben ve Emir çıkacağız. Bu arada bu bardağı alın, bizim kata bırakın. Bizim şeyin kapının hani şeylik var ya.
Dolap. Ayakkabı dolabı.
Ayakkabılık. Ayakkabı. Oradaki dolap var ya.
Üstüne bırak.
Sonra da aşağı gidin. Ece ile 20'ye kadar sayın dışarıda.
Görüşürüz.
Bırak sonra da çık dışarı. Ve 20'ye yavaş yavaş 25'e kadar say.
Ne oldu?
Arkadaşlar asansör gerçekten dövdük asansörü. Dur arkadaşlar, biraz kasmaya başladı. Buraları kesmem lazım.
Aa! Hazır mı?
Evet, susalım biraz.
Sen?
Şarjım 5 kalmış bu arada.
Evet.
Şarjım 5 kalmış.
Yemin et.
Yemin ederim.
Vardı. Vardı.
Artık 22 dakikalık kayıtta.
Tamam. Bu son vlog.
Son yok. Biterse şarjım kayıt biter şu an ama. Şarjım biterse kayıt da biter.
Tamam. Şarjın sen anne.
Arkadaşlar bak.
Bak. Bir bardak daha. Emine.
Gelmiyorlar bunlar. Arkadaşlar bunlar gelmiyor. Bu arada like atıp abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Kaydımız bitebilir herhalde.
Anne bu arada çıkmayacağız. Hayır. 22 dakika.